Evet arkadaşlar, bugün Forum İstanbul'dayız. Kasım indirimlerini incelemek üzere geldik sizle. Burada ikinci katta, en üst katta 22 Kasım 22 Aralık tarihleri arasında devam edecektir. Gelip inceleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere Miss Poyant 150 TL. Şu şekilde süveterler var. Triko. Renkleri de var onların. Farklı renkler de var. Bakın şu şekilde. Mesela şöyle kazaklar var. Uzun boğazlı. Şu şekilde. Şu şekilde farklı renkleri de var. Bakın. Yeşil, beyaz, siyah. Evet, kırmızı, siyah renginde de var. Bakın. Şu şekilde kısa ve boğazlı. Farklı renkleri de var. Mavi, yeşil, siyah. Evet, burada açık yeşil var. Krem var. Yine kırmızı var, turuncu var. Pembe var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada da renkli kazaklar var. Bakın rengarenk. Farklı renkler de var. Şu şekilde göstereyim. Uzun. Şu şekilde uzun. Tunik tarzında. Bu şekilde gelip inceleyebilirsiniz. Evet, gördüğünüz üzere burada farklı takım ceketlerimiz de var. Bakın ceketler var. Mavi rengi var. Yeşil rengi var. Fıstık yeşili var. Lacivert var. Kırmızı var. Yeşil var. Gelip yerinde inceleyebilirsiniz. Evet, aynı şekilde kot pantolonlar ve gömlekler de var. Bakın şu şekilde kot pantolonlar var. Böyle farklı renkte gömlekler var. Böyle pembe. Evet arkadaşlar, burada galeri kristali var. Burada yine tencere, çaydanlık, tabak, çatal, mutfak ürünlerini bulabilirsiniz. Evet. Bakalım burada şöyle bir tenceremiz var.
Bakalım bunun fiyatı ne kadardan başlıyormuş? 3500 liraya düşmüş arkadaşlar. Kaçtan 3500'e düşmüş? 5199'dan 3499'a düşmüş. Evet arkadaşlar, burada da şöyle kavurma tavamız var. 1379 TL'den 699 TL'ye düşmüştür. Yine 22 Aralık tarihine kadar gelip inceleyebilirsiniz buradan. Evet, Ar Yıldız solo tencere seti 4285 TL'den 2509 TL'ye düşmüştür arkadaşlar. Şu şekilde dörtlü. Bakın küçükten büyüğe doğru sıralanmış. Kapağı da gayet iyi. Altı da kalın görünüyor. Evet. Evet arkadaşlar, muffin kek kalıpları var. Bakın şöyle dörtlü. Renkleri de bu şekilde. Yine bu da 279 liradan 155 liraya düşmüştür. Bakın farklı renkleri var. Bunları da beğendim, gayet güzel. Evet arkadaşlar, yine tabaklarımız, yemek tabakları var. Yine bu da 325 liradan 69,90'a düşmüştür. Şöyle kenarları gold ayrıntılı. Şu şekilde bakabilirsiniz yine. İnceleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, Paşabahçe'nin cam tepsisi de 900 liradan 100 liraya düşmüştür. Evet arkadaşlar, üçlü su bardağı mavi renkli Paşabahçe'nin yine 300 liradan 99 liraya düşmüş. Evet arkadaşlar, hasırlı fırın kabı yine 929 liradan 449 liraya düşmüştür. Şu şekilde hasırı da dahil. Şöyle göstereyim, gayet de geniş bir fırın kabı. Evet, Paşabahçe'nin şöyle rengarenk çerezlikleri 129 liradan 39,90'a düşmüştür. Evet, Ar Yıldız çaydanlık seti 1000 lira. Arkadaşlar yine bir çocuk mağazası olan Civil'e geldik. Bir alana bir bedava kampanyası varmış burada da. Evet, burada da çocuk montları 1000 liraya düşmüş. Şu şekilde bakabilirsiniz. Renkleri var bakın. Şöyle mor rengi var. Fermuarı da gayet. İçi de bu şekilde.
Evet, bu elbiseler de kareli. Şu şekilde yakaları polar şeklinde 400 liraya düşmüştür. Farklı renkleri var. Yine burada kırmızısı var. Şöyle göstereyim. Bu da gömlek tarzında. Tam elbise değil. Ama aynı fiyat arkadaşlar. Buradaki çocuk montlarında ise bir alana bir bedava kampanyası var. Burada da puantiyeli zıbın takımları var arkadaşlar. Bakın şöyle 300 lira. Böyle önlüğü var. Yine aynı şekilde çıt çıtlı zıbını var ve ayaklı pantolonu var. Ve bunun bir diğer rengi de mor rengi arkadaşlar. Bu da aynı şekilde puantiyeli. Bunda önlük yok. Sadece alt ve üst takım olarak var. Evet, çocuk gömlekleri de yine 444 liradan 399 liraya düşmüştür. Şu şekilde kiremit rengi var bakın. Hardal rengi var şu şekilde farklı olarak. Yakaları böyle işlemeli çiçekli. Ve arkada da mor rengi var. Aynı şekilde yeşil renkleri de vardır. Şu şekilde göstereyim.